Sen yokken ha, sen yayında mıydın bilmiyorum da.
He.
Kalp yaptım, kalbi böyle yaptı, tek bıraktı. Nasıl yaptı lan? Böyle bir şey yaptı, tek bıraktı.
Kanka biz İsmail'le yapıyoruz. Mesela kalbi sol tarafa yapıyor ya.
It is showtime.
İsmail yanıma geliyor. O da sol tarafa yapıyor. Kalp olmuyor yani.
Oğlum ikiniz de soldan mı yapıyorsunuz?
Hayır. Biri sağda biri sola geçti. Geçtik. Bastık kalbe.
Good luck, mate. Good luck, mate.
İkimiz de aynı yöne doğru yaptık yani. Saçma.
Allah Allah. Şaşırtıcı.
Biri sağa biri sola yapmak.
İki sağ bir sol.
Düşersek biraz göstereyim.
Tamam gideriz şimdi zaten. Ölürse, <laughs> ölünce hemen oradayız. Hemen atlıyorum bak. 700, 600, 500. Atla, Allah belanı vermesin.
Az önce uçağın sahipleri evet, paramparça etti.
Nasıl?
İlk üçte biz vardık bir öncekinde uçakta.
Ama yine inemedik ya.
Yok abi.
Ben anlamıyorum ki ya.
Problem var.
Bu ne lan böyle? Hop. Şuraya doğru. Allah. Lan lan lan.
Adam indi adam hey.
Valla biz de karşıya geçeriz inşallah. Geçebilirsek. <laughs> Gir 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 gir. Lan oğlum SKS ne lan? Böyle bir silah mı var? Şurada AK var. Şunu al. Kuzen.
La oğlum kit ver bir tane.
Ya kiti ne yapacaksın sanki öldün ya.
Oğlum ölürsek ki iki tanesini aldın sana.
Ölürsen kabrime gelme. Boş ver. Ne yapacaksın? Gelme.
Bak yine gel. Tamam
İstemem. Allah'ın belası silah.
Al hocam sen gel buraya.
Çok tehlikeli oralar. Çok tehlikeli oralar. Oğlum sen buraları yemişsin zaten yamyam gibi. Ne yaptın?
Düşman görüldü.
Arkalar.
Düşman görüldü.
Nerede düşman?
Aa bomba olmadı.
Oraya mı attın?
Ha, karşı çatılar.
Yemin et. O zaman bir molotoflayalım mı orayı?
Evet.
Hangi uç?
At at.
AC'nin orayı yakıyorlar lan. Emre de molotof attı. Gel gel gel. Ben de onu baydım. S2GR'da. Baba dur kasıyor. Adam gelirse beni koru kuzen.
Thank you.
Harbi katıldı.
Güzel.
Ne ver? Ha kit ver. Dur lan. Al adam geldi adam. Acı, <laughs> acı molotof atıyor kaçıyor.
Baba yok yok. Molotof'um, el bombam var mı lan benim? El bombam var. Nereye oturdun? Lan çok kötü be. Lan lan lan. Çok kötü bir yere gitti ya.
Bomba mı atıyorlar?
He. Baba nasıl bakıyor? Adam düşüyor lan. Ha, ayak sesi var. Dört bir yanım çevrili. Kuzen tam şura şura.
Marked a location.
Hayır. Hayır hayır. Kal burada kal. Vay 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 vay. Aa, adamsın. Çok iyi çok iyi işte bu. De mermi yok. Kuzen hemen önünde, vursana onu.
Nerede?
Aşağı düştü. Aa, aldılar lan onu. Tam çektiler. Oğlum ne oyun oldu lan. Kim var? Uzakta kim var bizden? Kuzen adam mı geldi?
Ben. Emre.
Sen eve mi gittin?
Yok.
İki tane. Nereye mi gittim?
Yok yok sen değil sen değil. Abi ne diyorum da.
Hı.
Eve dalmış.
<clears throat>
<laughs> Aynen. Lan.
Gel canım, neredesin? Gel.
Buradayım canım, sen neredesin?
Dur sen hadi.
O ne lan, adam indi lan. Vallahi seni yeme. Baba. Bir şey oldu ama kaçmam lazım benim buradan. Onların lootuna bakabilir miyim acaba?
Neredeler Aykut abi?
Buradalar da.
Daha gelmeden taramaya başladılar.
Büşra ablanın kenarında abi adam.
İçeri girdiler yine ya. Ananı avradını be. Ufaklık senden korkuyorum bak arada. Geliyorsun antik kutu hareketler yapıyor.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Baba o değil de mermi yok. Adam geldi düştü önüme düştü ya.
Emre telefon kapanacak ya, şarjı kaç?
16.
Ah! Çok kaçtı.
Enemies ahead.
Enemies ahead.
I got supplies.
I got supplies.
Ay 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 ay. Ay ay. Babacım bir saniye. Şuradan hemen kaçayım mı? Ha tamam. Çok vurma, çok vurma. Çok yazdı. Doktor. Ödüm patladı. Lan bassana kit bas. Kim o? 3 kişi var. Kesin Memati ekran başında uyudu yine.
Düşman görüldü.
Abi senin sol tarafında da birileri var galiba.
Oğlum benim her yerimde birileri var ya.
Yo yo abime diyorum. Enes abi.
Ha.
Ha.
Düşman görüldü.
Allah görünürde kimse yok sandım sonunda.
Evlerin oradan bir ateş geldi ama.
Dediğim gibi görünürde yok ama.
Oğlum kaç? 2 kişi var. Bir ben varım. Bir de öteki de burada.
Hepimiz buradayız abi şu an.
Aynen aynen aynen. Aa.
Hayır, hayır.
Bak. Kal orada. Oğlum adamı niye vuramıyorum ben ya? Kim o? Kuzen seni tutuyorlar mı? Tutuyorlar.
Geliyor abi, abim geliyor.
Lan lavuk buralarda bir yerde de nerede bilmiyorum ha.
Marked a location.
İlk yardım kitin var mı abi? Bir tane.
Yok.
Ama eve gelmiş şaka.
Help. Thank you. Thank you.
Ya şu baydığımı öldüremeden öleceğim ya. Yok.
O var ya.
Ya beni ne yordun be oğlum ya.
Sen sana bayağı yardım ediyoruz abi ama.
Lan oyunda yine
Sen nasıl öldün abi?
Ha, elimden.
adam gel... Yok, Enes'teymiş, tamam.
Kanka benim bu son oyunum. Ben yarın işe gideceğim. Hadi görüşürüz.
Öldün mü?
Evet.
Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Siz Emre ile devam edin. Hadi bay bay.
Yok la yok, biz de çıkarız manyak.
Hadi görüşürüz.
Ya hadi görüşürüz, dikkat et kendine.
Kaldı mı kimse?
Kuzen 3 kişi var. De biri sensin, biri ben. Bir de ağacı işte 3. O kimse kalmamış ki.
Tamam.
Ya buraları iyicene bir lootlarsak tadından yenmez buralar. Çat çat çat. Bir de şunu alayım. Şunu at baba, geri al. Ara silah lazımmış. Bunu buna koy. Emreciğim ha burada bak bir dünya şey var da loot. Nerede lan bunlar? Ha bak buradaymış. Tamam. Yo buraya ben bıraktım zaten lan bunları.
Topladım ya, eksik bir şeyim yok.
Benim var benim.
İlk yardım kiti falan lazım da.
Hacı o sen misin?
<laughs>
Değilsin. Biri uçtu sandım lan orada. Korkudan her yerde silüet görüyorum artık.
Yardım kiti bulursam tamam.
Gelecekler gelecekler. De gelmez herhalde bu saatten sonra yeter. Hello, hoş geldin. Bak biri ağa çekiyor.
I got supplies.
O mi lan acaba? Hata. Baba ne yapacağız burada? Kar var lan burada. De oyunda adam kalmadı ki karı niye alıyorsan.
I got supplies.
Neyse belki uzakta olur falan filan. Aa, yanlış silah bırakmışız.
Gündüz oynayacağım.
Nasıl?
Uyumayacağım. Tamam ben takarım.
Ben uyumayacağım diyor, o da uyu diyor. Lan sana ne?
Takarım ben.
Oğlum bir 556 yok mu ya? Bir dünya para var mı? Para var mı? Para var. Neredeydi lan? Şurada bir çartır otur. Kaç kişiyiz? 3. Alan dışıymış orası. Lan Allah cezanı yanlış yere attın.
Kör oldum, hadi hadi. Allah belanı. Neyse alana girdik mi? İyi, iyi güzel. Alana gelin alana. AC nerede? AC. Come please. Tamam ya, herkes de örümcek örümcek her şey var. İç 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 iç. Depoyu yap. Şuradan da biraz mermi çarparsak. Mermi alamadım ya. Mermi yok.
556
Ha 556 da.
İkisi değil.
Acaba 556 fırlatsana. Adam. Şimdi adam nerede? Alan var. Çatır çatır. Drop'u açmışlar mıdır? Kesin açmışlardır. Açmamaları ihtimali yok. Hop. Emcüklemişler. Hiçbir şey bırakmamışlar. Of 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 of.
Var bomba.
Nereden vurdular lan beni? Aa, ta karşıdan.
Bina
Aa.
arkamızdan
Arkadan da var da.
her yerde ortada kaldık. Arkada da var.
Biri gitti. Ha, öteki de gitti. AC AC AC. Oğlum çok deli sıkıyorlar lan.
Awesome.
Benim acil kit basmam lazım. Bu tarafta bir yerde.
Marked a location.
Dur lan dur. AC aşağıda burada bir yerde.
Marked a location.
Nerede lan o? AC şu aşağıda evin. Evin orada. Kalk o tarafta, o tarafta. Ha bak orada geliyor. Oğlum kaç kişiler? Bir de orada mı var? Aha geldi lan. Ah be, ah be. Arda ismi hoş geldin.
Latin olduk.
Sen platin oldun. Nice.
<laughs>
Şuna bak be. Şuna bir bak, şuna bir bak.